Efendim herkese merhabalar. Ee, gene yoğun bir gün. Narin Güran e, davası Diyarbakır sekizinci Ağır e, Ceza Mahkemesi'nde görülüyor. Şu anda Türkiye'nin neredeyse bir numaralı gündem maddesi. Ve içtenlikle söylemeliyim ki yani e, sabahtan beri medyaya düşen, e, mahkemeden sızan soru cevap çapraz sorgulara bakıyorum. Ona bakıyorum, buna bakıyorum. Yemin ediyorum size ağzıma böyle bu cümleyi alıp da e, Narin Güran cinayetinde şu oldu, bu oldu anlatmak istemiyorum. Ama ne, ne var ki gündem bu. E, ve dikkatlice bakınca e, şu ortaya çıkıyor. Olayda biliyorsunuz on ikisi tutuklu, yirmiden fazla e, insan var dava dosyasında. Bunlardan dördü e, ağır e, cezayla yargılanıyor. Ağırlaştırılmış müebbet hapiste yargılanıyor. E, fakat olayın e, baş faili, yani katil değil ama cesedi gömen e, Nevzat Bahtiyar bugün e, ifadesinde e, mahkemeyi üç defa, savcıyı üç defa yanıltan bu şahıs bir kez daha e, okuduğunuzda e, şeyleri, e, mahkeme sırasında yaptığı konuşmaları düpedüz yalan söylediğini, bir takım gerçekleri gizlediğini görebiliyorsunuz. Bu öylesine pis bir durum ki e, yani tahmin ediyorum bu fotoğrafta tek temiz olan e, Narin Güran. Başka da bir şey yok. Yani geçen gün medyaya sızan bir görüntü vardı. Biliyorsunuz işte e, oğullarıyla konuşuyorlar cezaevinden. Ya oradaki iğrençliği bile gördüğünüzde ailenin nasıl bir aile olduğunu, e, yani nasıl cahil, ne kadar berbat bir ilişki içinde olduklarını görebiliyorsunuz. Yani Enes Güran'ı, yani Narin'in abisini ve Yüksel Güran'ı annesini korumak için e, çelişkili ifadeler veriyor. Fakat dikkat ediyorum, e, davayı takip eden gazeteciler e, savcının hazırladığı iddianameyi ve oradaki vurguları birebir, o izleki birebir takip ediyor. Oysa dikkatli gözlerle bakınca çok ilginç bir detay var. Benim dikkatimi çekti. Şimdi şöyle enteresan bir şey var. E, servis edilen veya işaret edilen dava dosyası ile ilgili şahısların ifadelerine baktığınızda, buradaki bugünkü çapraz sorgulara, anne Yüksel e, Güran'ın ifadelerine falan baktığınızda şöyle enteresan bir şey var. Şimdi e, ısrarla deniyor, deniyor ki e, Nevzat Güran'la H T S kayıtlarına göre hepsi aynı anda evdeydi. Oysa ki e, dava dosyasında böyle bir şey yok. Şöyle ki on beş sıfır sekizde e, gene H T S kayıtlarına göre, yani veyahut da cep telefonu kayıtlarına göre Nevzat amcayı Salim Güran'ı arıyor. Yaklaşık kırk saniye gözük görüşüyor. Bu arada yani on beş sıfır sekizde bu arama yapıldığında e, bu dört şüpheli de ayrı evlerde. Üç ayrı evde daha doğrusu. Şimdi on beş yirmide e, Narin'in evine gidiyor. E, on beş yirmide amca e, Narin'in evine gidiyor. on beş yirmi yedide eve Nevzat giriyor. Şimdi savcılık iddianamesine ve iddiasına göre e, ve basının da üzerine gittiği şey şu ve bugünkü mahkemedeki çapraz sorgu da o. Israrla hani Salim Güran'la e, anne arasında bir cinsel ilişki oldu. Kız bunu gördü. Bunun üzerine çocuğu öldürdüler ve Nevzat'ı çağırdılar. Nevzat da çocuğu öldürülmüş halde olan cesedi aldı ve dereye attı. Olay bu. Fakat tuhaf olan şey şu. Abi yedi dakika içinde, gene H T S kayıtlarına göre söylüyorum, on beş yirmide Narin'in evine geliyor amca. yedi dakika içinde kadınla cinsel birlikteliğe geçiyor. O arada yedi dakika içinde on beş sıfır sekizde aranan Nevzat eve geliyor. yedi dakika içinde. Aynı anda anne Nevzat amca evde. Ee, ve tuhaf bir şekilde cesedi alıp çıkıyor Nevzat. Yani diyelim ki yedi dakikada beraber oldular. Hatta yedi dakika bile değil, iki üç dakika içinde. on beş elli ikide bir telefon görüşmesi var amcanın. Bakın çok enteresan. Mehmet isimli bir şahsı arıyor. Ee, birkaç dakika, böyle bir, bir dakikadan kısa bir süre konuşuyor on beş elli ikide. Bu şahıs Antalya'da. Bu şahısla ilgili hiç kimse konuşmuyor. Kim bu abi bu adam? on beş elli ikide niye arıyor? Kim yani? Çok tuhaf değil mi sizce de? Antalya'daki bir şahsı amca niye arıyor? Bu adam kim? Dosyada niye üzerine gidilmiyor? Niye ifade? Belki de çağrılacak, bilmiyorum. Ee, tuhaf bir durum var ortada. Yani bilmiyorum. Ee, açıkçası ka-, yani karşı karşıya kaldığımız toplumsal çürümenin, e, bu ülkedeki e, vasatın <clears throat> ne halde olduğunu gösteren berbat bir fotoğraf. Ee, hakikaten yani neresinden tutacaksın? Sabah programlarına döndük. Bunlar bunları konuşuyor olmak da hakikaten yani beni yoruyor, hoşuma da gitmiyor. Çünkü iğrençlik. Ee, bir, bir dönem böyle sabah programlarında e, bir takım aileler vardı ya böyle. Ne ailesiydi o? Ee, aklıma şey geliyor. Sabahları çıkardı ya, iki bin on dokuzlarda mıydı? Palu ailesi. Müge Anlı'da ortaya çıkmıştı. O ilişki ağları, o onu öldürmüş, o onunla yatmış, bilmem ne yapmış. Ya burada da bakıyorum, ortada bir Narin kızımız var. Bu arada Narin olayından sonra Türkiye'de farklı yerlerinde, Edirne'de, orada burada bebeklere tecavüzler, yani adını bile anmak istemediğim şekilde iğrenç bir takım olaylar. İşte İstanbul'un göbeğinde Kasımpaşa'da o kızın başına gelen şey.
Yani ben anlamıyorum ya, bu böyle bir iğrenç bir bulamaçın içindeyiz ve ısrarla bunları konuşuyoruz ve ben bir şekilde bunları konuşuyor olmanın bize iyi gelmediğini, daha da berbatlaştığını, sosyal medyanın özellikle Twitter'ın giderek böyle berbat pornografik bir yer haline geldiğini, bilmiyorum siz farkında mısınız? Sana özel diye bir şey yaptı Elon Musk aldığından beri. Ya tuhaf bir şekilde e, seksle ilgili böyle çok kısa videolar aralara giriyor. Sürekli böyle orasını burasını açan kadın görüntüleri, yabancı kaynaklı. Aşırı böyle tuhaf reklamlar, daha çok böyle şiddet sahneleri, öldürme sahneleri, gizli videolar. Hep böyle hani pornografik dediğim, pornodan kastım şu, şiddetin de pornografisi vardır. Tam da o. Böyle bir şeye maruz kalıyoruz ve bu giderek artıyor bunun sosu. Ee, ve bizi kirletiyor. Benim gördüğüm bu. Şimdi konuyu dağıtmayayım. Ee, enteresan bir bilgi var. Amerikan ordusu son kırk sekiz saatte e, Y P G P K K'nın bulunduğu bölgeye altı adet kargo uçağıyla e, askeri hava savunma sistemleri ve askeri araçlar e, aktarmış. Bugüne kadar Amerikan kuvvetlerinin bölgeye aktardığı e, askeri yardım miktarı e, yanılt, yanılmayayım da yani böyle binlerce tır dolusu silah malzemesi, binlerce tır dolusu patlayıcı. Hatta geçenlerde anlattım diye hatırlıyorum. İktidara yakın bir gazeteci arkadaşım bu e, operasyonlar sürerken Suriye'nin kuzeyinde o bölgeye gidiyor ve o bölgede e, yeni ele geçirilen bir sığınağa MİT, bölgedeki MİT elemanı, elemanları daha doğrusu tek bir kişi değil, bizim bu arkadaşı götürüyorlar. E, tanınmış bir gazeteci. Yani off the record anlattığı için ismini anlatmayacağım ama olay doğru. E, MİT mensubu Y P G'nin kontrolü altındaki ve ele geçirilen e, sığınağa bunu sokuyor ve diyor ki bak, dikkatli bak diyor. Bu diyor buradaki bu sığınaktaki bombaların, işte silahların, tüfeklerin veya işte hangi tür askeri malzeme varsa konduğu rafların e, standardı NATO standardı diyor. Şimdi normalde siz Kuzey Irak'ta mesela operasyon yapıldığında silahlar nerede ele geçer? Mağarada ele geçer. Mağaralarda işte nemlenmesin diye işte bir yere sararlar, kumaşa sararlar, bir yere kaldırırlar, bir yere gömerler. Her neyse. Bunun bir standardı yoktur. Gerillanın standardı mı olur? Tam tersi, gerilla gayri nizamidir zaten. Oysa Y P G'nin bu kontrol ettiği yerde ele geçen silahların ve ele geçen depoların standardının NATO standardı olduğunu. Yani döşenen kablonun NATO standardı dediğiniz şey nedir sizin? Yani mimari olarak veya teknik olarak, mühendislik olarak onun bir standardı vardır. Şu kadar çelik kullanacaksın, şu, şu kabloyu kullanacaksın, ışıklandırma şu kadar olacak veya işte girişteki yükseklik bu kadar olacak, beton kalınlığı bu kadar olacak, betonun nevine kadar bunun standartları vardır. Bu standartlarla yapılmış sığınaklardan bahsediyoruz. Buna gelinceye kadar hatırlarsınız bizim özel e, kuvvetler mi düşürdü, MİT mi, MİT mi düşürdü bilmiyorum.
E, Y P G'ye ait özel kuvvetler Süleymaniye bölgesine giderken Bafel Talabani'nin kontrol ettiği bu özel kuvvetlerle ortak bir tatbikat mı bilmiyorum. Mazlum Kobani'nin yeğeni özel kuvvetler komutanı o şey kazada ölmüştü. Gör-, görüntüleri var, fotoğrafları var. Yani Y P G'nin o bölgede Amerikan özel kuvvetleri tarafından eğitildiği, benim de zamanında çektiğim e, Kobani yakınlarında Amerikan kuvvetlerinin, Amerikan ordusuna ayrılmış subayların görüntülerini ben çektim. Yani bir belgesel çekmeye gittiğimde hiç unutmuyorum. Tam IŞİD'le savaş sı- sıcak olduğu zamanlardaydı. Ulan böyle sınıra yakın bir yere geldik. Bir köprü yıkılmış. Şimdi tam adını hatırlamıyorum ama görüntüsü var. Hatta bulursam da ekleyebilirim. Ee, bir eve girdik. Tam sıfır noktası. Aa, ulan evde Amerikan askerleri var. Ya Amerikalı, Amerikalı sadece tipinden anlamadım. Konuşuyorlar da. Ben de hay hay falan konuştuk falan. Tam yeri geldi anlatayım çünkü oturuyor bu. O e, dedim ki yani konuşabilir miyiz? Of course yani konuşuruz tabii ki. Kamerayı açtım ben. üç mü dört mü Amerikalı e, ex-military dediler. Yani Amerikan ordusundan emekli olduk, ayrıldık. Ne zaman? E, bir tanesi e, askeri e, inzibat, bir tanesi işte özel kuvvetlerde, bir tanesi normal birliklerde, bir tanesi bilmem sıhhiye mi bilmem ne mi neyse unuttum şimdi. Amerika'nın savaş bitiyor, farklı yerlerinde kendi anlattıkları hikayeyi anlatıyorum. Özel e, şirketlerde güvenlik görevlisi olarak çalışıyorlar. Sonra bu P T S yani post travmatik sendrom dedikleri bir şey var. Özellikle Körfez Savaşı'nda, Vietnam Savaşı'ndan sonra çıkan dünyadaki bütün ordularda oluyor ama Amerika'da çok yaygın. E, P T S sendromları olan tipler bunlar. Yani adam öldürüyor, bir patlamaya maruz kalıyor, arkadaşı ölüyor ve bu travmayı atlatamıyor. Özel güvenlik olarak bir yerlerde çalışıyorlar. Sonra dedi ki kesmiyor. Yani ilaçlar da kesmiyor. Facebook'tan e, buluyor. E, IŞİD'e karşı işte savaşıyor. Özgürlük Savaşçıları, işte P Y D, P Y D. P Y D nasıl geleceğiz? Yazışıyorlar bir gruplarla ve bir tanesi Atlanta'dan yanılmıyorsam. Atlanta, bir tanesi Arizona galiba. İlk önce Bağdat'a geliyorlar. Bağdat'tan Erbil'e geliyorlar. Erbil'de P K K ile buluşuyorlar ve P K K bunları yukarıda Feşabur sınırından, yani Irak, Suriye, Türkiye üçgeninde Feşabur en üst noktadır. Hala bir kapıdır orası. Oradan gelip katılıyorlar. Üst düzeyde e, silah eğitimi var. Bir tanesi sniper'dı. E, İnşallah görüntüleri bulurum. Gösterebilirim size. Röportaj da yaptım yani. O, o sırada kaldığım e, kamp demeyeyim de kaldığım kampüste bir eski okul binası diye yanılmıyorsam Saddam şey Esad zamanından, Hafız Esad zamanından böyle bir büyük avlusu vardı. Amerikan e, özel kuvvetlerinin de o binayı kullandığını biliyordum ama ulan bir tane minibüs. Minibüsün üzerinde bir şey, e, güneş paneli. E, Tam o IŞİD'le savaşın olduğu dönemde ya Amerikan kuvvetlerinin ne kadar iç içe olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, içeride de minibüs böyle yandan kapı, kapısı açılır ya, büyük aküler var. Ya bunlar ne falan? Ya dediler ki bunu çekme. Ya bu off the record, yani çekmemen gerekiyor. Okey, tamam, çekme, çekme. Zorla çekecek halim yok. Gizli çekecek halim de yok. Ee, fakat gördüğümü anlatıyorum. O güneş panelleri o aküleri besliyor. Ya bu ne falan diye sorunca dedi ki Amerikan Özel Kuvvetleri bizim çocuklarla gidince diyelim ki IŞİD'i biliyorsunuz lazerle işaretleme diye bir şey var. Ee, ve açık arazide, çölde, mölde neyse bir süre sonra enerji tükenebiliyor. O aküleri doldurmak için o güneş panellerine ihtiyaç var. Minibüslerin üzerine şeyle kaynak makinesiyle sabitlemişler. Orada özel bir dürbün gibi bir şey o. E, lazer şeyi var. Diyelim ki IŞİD'in kullandığını bildiğin bir bina. Orayı işaretliyorsun. Uçak o işaretli yere gelip sıfır hatayla orayı vuruyor. Yani e, geçen gün de paylaştım. Amerika'nın e, özellikle son dönemde e, bölgedeki üslerine sadece uçak gemileri değil, sadece uçaklar değil, aynı zamanda çok ciddi askeri malzeme yığınağı yaptığını da görüyoruz. Dolayısıyla bu bence İran'a karşı bir hazırlık olabilir ama çok büyük bir hazırlık olduğu belli. Katar'da da mesela ondan fazla İngiltere'den gelen F on beş Ürdün'e doğru yola çıkmış. İngiltere'den, düzeltiyorum, Katar'da değil. Böyle bir hareketlilik var bölgede. Bunu da not düşmek gerekiyor. Bu arada enteresan, gül, gül, yani gülmek demeyeyim de böyle acı acı gülmekten kendimi alamadım. Abi Özgür Özel Uğur Dündar'a çıktı Sözcü'ye. Bilmiyorum izlediniz mi? Ben sosyal medyada karşıma çıktı. Dilruba ile ilgili ya her gün bir gaf kırar yapar mı insan ya? Her gün bir gaf, her gün bir gaf. Hakikaten yani bunu özel bir şeyin tanı tanışıklığım da yok. Özel bir e, hasetim bir, bir şeyim de olamaz zaten. Bana ne? Ama bu Özgür Özel hakikaten yani bir karakter yani. Ya Dilruba diyor benim haberim yoktu, yanlış oldu, yanıma oturttular. Ya bir genel başkansın, kimsenin yanına bu kadar hassas bir konuda inisiyatif alıp yanına sokuşturuverir birini. Yani bir de bunu o gün böyle çıkıyorsun o günkü konuşmalarında Dilruba şudur, Dilruba budur konuşuyorsun. Üzerine geliyorlar, savunmaya geçiyorsun. Aradan haftalar, aylar geçiyor. Çıkıyorsun diyorsun ki ya benim haberim yoktu. Yanıma oturtmuşlar. İyi olmadı o. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Yani her gün bir şey, her gün bir şey. Ee, ve bu savrulma nereye gidecek merakla bekliyorum. Hakikaten merakla bekliyorum. Bugünlük benim görebildiğim, anlatabileceklerim bunlar. Narin davası şu saat itibariyle hala çapraz sorgular sürüyor. Gözüken o ki önümüzdeki günlerde bunu konuşmaya, dinlemeye, buna maruz kalmaya diyelim daha doğrusu devam edeceğiz. Ee, ama ne yapalım? Yani Türkiye bu, gündemi bu maalesef. Bunlarla günümüzü geçiriyoruz. Efendim şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.